İslam'da kadına nafaka verilmesinin usulü nedir?
Bir adam evleniyorsa, evlenirken eğer evinin, eşinin nafakasını temin edemeyecekse bu adamın evlenmesi bir defa caiz değildir. Böyle bir adamın evlenmesi haramdır. Peki nafaka nedir? Evin kirasını verecek, hanımın yemesini, giyim masraflarını karşılayacak. Bugün itibariyle bir de tıbbi giderlerini karşılayabilecek. Nafaka aile devam ederken bu şekilde. وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Örfe uygun olarak adam bütçesi, kıymeti, kâmeti neyse ona göre hanımına nafakasını temin edecek. Yani evini tutacak, yeme içme masraflarını tekeffül edecek, giyim kuşam masrafını tekeffül edecek. Bir de hastalandığı zaman bu tedaviyle meşgul olacak. Peki boşandıysa ne olacak? Boşananın nafakası nedir? Onu soruyor. Değil mi aslında?
Evet, evet.
Onu soruyor. Efendim, وَالْمُطَلَّقَاتُ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنْفُسِهِنَّ ثَلَاثَةَ قُرُوا. 3 kur buyuruyor Cenab-ı Hak. Boşanan kadın. Hanefilere göre 3 hayız, Şafilere göre 3 temizlik müddeti, yaklaşık 3 ay diyelim. Bir kadın boşandıysa, bir kadın eşinden ayrıldı, boşandıysa kocası 3 ay ona nafaka verir. 3 ay. Onun dışında yok. Tamam. İslam'a göre, Allah Teala'nın dinine göre bir kadın boşandıysa, eşinden ayrıldıysa 3 ay nafaka alır. Ama boşanan kadının mehri vardır. Önceden mehri verilmediyse o mehrini alır, ayrılır. Ayrılmak istediyse kendi hayatına, babasının, ailesinin yanında devam eder veya iddeti bittikten sonra başka biriyle evlenir. Şimdi buna müdahale edince ne oldu? Avrupa'da insanlar evlenmiyorlar. Haram diye de bir şey yok adamın dünyasında. Zina onlara göre meşru hale gelmiş. Her çeşidiyle meşru olmuş. Adam diyor ki evleneceğim. Sonra o kadın benden boşanınca ömür boyu ona nafaka vereceğim. Kanun maddeleri beşer tarafından hazırlanınca ne oldu? Avrupalı adam evlenmiyor şimdi. Neden o kadın bir yük olarak taşıyayım diyor. Kadın gidiyor, nikah yapmıyor, başka bir adamla beraber oluyor. Ama önceki eşiyle evlenmişti, boşandı. Şimdi ömür boyu ondan nafaka alıyor. İslamiyet o yolları öyle tayin buyuruyor ki Ela ya'lemu men halak. Yaratan bilir, sen bilmezsin ki. Bu insanın psikolojisine, haline kim bilir? Allah Azze ve Celle bilir. Ona göre hükümleri, esasları tayin ediyor.
Siz oynayınca ne oldu? Evlilik ortalaması 30'lara çıktı. Daha yukarı çıkıyor. İnsanlar evlenmeye korkuyorlar. Neden? Görüyorlar ki boşanan birisi ömür boyu nafaka ödemek zorunda kalıyor. Kadın gidiyor, bir adamla yaşıyor ama hala nikah yapmıyor onunla. Kocasından nafaka alıyor. E böyle olur mu? Bu adalet, bu hakkaniyet olur mu? Olmaz. Onun için insan hayatıyla alakalı en muhteşem kuralları kim koyar? Onu yaratan Allah koyar Azze ve Celle. Yani İslamiyet kadına o kadar hak veriyor, o kadar salahiyet veriyor. Ama burada hükmü böyle tayin ediyor. Unutmasın o boşanan kadınlar. Onlar da annedir. Onların da çocukları var. Olur ki oğulları boşanırsa onlar isterler mi? Oğullarından boşanan o kadınlar başkalarıyla dost hayatı yaşıyorlar. Ama oğulları onlara ölene kadar nafaka ödemek zorunda. Bu kadın ister mi? İstemez. O halde İslam her şeyin en güzeli, en doğrusunu tayin etmiştir kardeşim. Kadın sadece iddet müddeti içinde nafaka alabilir, o kadar.
Yani nafaka hudutsuz bir zarfa koyulamaz.
Olmaz, zulüm olur.